Ya Elçin kardeş. Sağ olasın. Zahmet oldu ama böyle arabalık bir durum yoktu ortada ya. Paşa abartmış biraz.
Ha tabii tabii abarttım. Hangimizin peşinde belinde silah kafamıza sıkmaya çalışan adam yok ki değil mi? Çok sıradan bir durum bu yani.
Saçmalama ya. Hiç zahmet olur mu? Hatta bu akşam sizi eve ben bırakayım yine, olur mu?
Allah Allah. Arkadaşlar abartmayın bu kadar ya. Ben alışkınım tetikte yaşamaya. Hem siz böyle alarma geçtikçe ben de kötü oluyorum yani.
Ya bana sorarsanız yine de polise gidip eşkal falan verelim.
Ya şimdi polise falan gidersek izimizi belli etmiş oluruz. Sonra bu adam olmasa başka adam olacak. Bunca yıldır ben izimi kaybettirmeye çalışmışım. Bundan sonra gerek yok, siz karışmayın.
Şansa bak ya. Günümüz Türkiye'sinde kan davası mı kaldı abi? O da geldi bizi buldu.
Vallahi ne yapacaksın abi işte. Kimine bağ bahçe miras kalır atadan. Kimine böyle saçma sapan töreler.
Ya abi acaba internette sahte bir ölüm ilanı versek yutmazlar mı ya?
Yutarlar yutarlar Peker'cim de trafonun köyüne giden optik kablolarda sorun varmış. Köylüler bir haftadır f***a giremiyorlarmış.
Ya tamam abicim aklıma geldi söyledim ya.
Olsun ya, ben yine de kan davalim nokta com'a bir bakayım.
Bir çocukça şakalar, bir ergen ergen tavırlar. Ha hayt be.